Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte benden çok uzun süredir istediğiniz e, bir isteğinizi tekrardan yapacağım arkadaşlar. Bu isteğiniz neydi benden arkadaşlar? Şu an tabi ekrana gelecek alt tarafta tam. E, bu istekleriniz arkadaşlar, hani bayağı demişsiniz. Hani işte yok yarına kadar vesaire. Ben de bunu yaptım arkadaşlar. Neyse, hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şimdi ne yapacağız? Şu an arkadaşlar gördüğünüz üzere elimizde bir tane dosya var. Avast T D yazıyor üzerinde. Çift klikle açıyoruz. Buradan bu geldi. Hemen masa üstüne atalım. Fakat parola isteyecek arkadaşlar. Parolamız büyük harflerle T D Production. Ya T D Production. Bu şifreyi girdiğimiz zaman arkadaşlar dosyamız masa üstümüze gelecek. Dosyanın içinde size üç adet lisans vereceğim. Çift tıkladığımızda arkadaşlar direkt buraya üç adet dosya geldi. Bunların arkadaşlar biri ee, iki bin on sekizin ikinci ayının on altısına kadar, diğeri iki bin on sekizin dördüncü ayının on birine, diğeri ise arkadaşlar yine iki bin on sekizin ikinci ayının altısına kadar devam eden lisanslar arkadaşlar. Ee, ben bunu kullanmanızı tavsiye ederim çünkü en uzun bu arkadaşlar. Lisansı nasıl yapacağız deyip de kanala ilk gelen arkadaşlarımız için. Arkadaşlar size açıklama kısmında bir video vereceğim. Ee, bu videoda benim kendi videom arkadaşlar. Ben burada Avast'ın nasıl etkinleştirildiğini, e, yani açıldığını gösteriyorum size bizzat kendi ellerimle. Fakat niye bu videoda göstermiyorum? E, çünkü arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey var. E, Avast fazla program sildiğinden dolayı hani e, fazla program siliyor benim bilgisayarımda, kendi şahsi bilgisayarımda. E, işte video editleme vesaire olsun. Bunlar da saçma sapan kendi kafasına göre bazı şeyleri bulduğu için ben de hani onu kaldırdım. Fakat sizde bulmayacağından eminim. E, sizde bulun, bulunmaz. Eğer bulunuyorsa da e, silip hani si-, Avast silerse tekrar yüklersiniz. Hani ortalıkta öyle bir sıkıntı olmaz, merak etmeyin. Ben zaten sadece şu an size lisans dosyası veriyorum. Neyse arkadaşlar, benim videomu izlediğiniz için teşekkürler. Emeğim için bir beğeni bırakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.